Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yirmi üç Nisan. U- Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Kutlu olsun bizlere Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan.
Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar.
Bayraklar elimizde, koşalım meydanlara. yirmi üç Nisan şiirleri armağandır atama.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Güleriz, eğleniriz. Yirmi, geldi yirmi üç Nisan.
Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yan.
Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün, çocuk bayramı günü.
Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün yükseldi Türk'ün sesi.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, nur olsun büyük atam. Hürriyetin tadına odur bizi doyuran.
Vatan tehlikedeydi, Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan.
Süsleriz biz her yanı, gel çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Baharın en mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin en büyüğü, güzel yirmi üç Nisan.
Türk milletinin geleceği bugünün çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.